Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kere daha Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. İnşallah doğru söylemiştir. Şunun sesini kısalım. En son Defne ile oynuyordum. İnşallah Defne aramaz. Savaş topu ya. Knockout oynayalım. Görevim var. Onu oynayamıyorum. Olmuyor. Bu arada Defne'nin yeni karakteri bu herhalde. Yeni karakter aldım demişti ama sanırım o. O zaman güçlü karakter alayım bari, ne yapayım ben de. Şuradan hangi savaşçıyı seçeyim diyeyim. Bana söylesin, ben onu alayım. Benim bu arada bir tane daha karakter gelmiş miydi? Dynamike gelmişti, onu söyledim galiba. Bilmiyorum. Rosa'yı almak istiyor. Rosa 6. seviyeymiş. Hazır verdim ben. Defne de hazır verdi. Başlıyoruz şu an. İnşallah kapanmaz. İkide bir kapanıp duruyor. Oyuna girdiğim anda kapanıp duruyordu. Şu an kapanmadı. Güzel. İyi gidiyoruz şu an. Lan biz mi attık golü? Evet. <gasps> İki tane aynı karakter. Gel gel. Gel gel. Sanki bana atabilecekmiş gibi. Kaç. İşin gücün yok, kaç. Ben niye ölüyorum ya? Oyun donuyor. <gasps> Birebir. Şimdi ilk atan kazanacak da oynayamıyorum şu an. Lan. <gasps> Hayır. Ölmek istemiyorum. Ve golleri de atmalarını istemiyorum. Zaten o topları gösteriyor yani. Topun kimde olup kimde olmadığını, top nerede, top nerede diye gösteriyor.
103 canım kaldı. Şöyle de olsun gideceğim, atacağım da. Defne yardım et. Aa, şunu atsam. Hemen şuradan 5 dakika geçip atsam. Ya bir git şuradan, öleceğim. Öldüm. <laughs> Barley'de. Biz sanki seni alamayacağız. 3'e tek kişi. 3'e tek. Ondan sonra böyle beğenmiyorsan git yani. Tutan yok seni burada zorla. Da ikisi de nasıl öldü? Bir kere atacağım, bir kere atacağım. Göremiyorum neredeyim. Lan. Tam da kaleye götürüyordum ya. Şu an çok kötü oldu. Git lan. Şimdi direkt atmam lazım bunu. Direkt. Artık herkes önümüzden çıktı yani. Direkt atmam lazım şu an. Atamadım. Hayır. Gidin atın. Hayır ya. Hayır. Öl. Atamıyorum. Hayır. Hayır. Ya hayır ya. Sinirim bozuldu. Ben ne diyorum bunu oynamayalım diye. Oha yok. Devenin nalı yani. Oynamıyorum lan. Defne inat oynamıyorum. Oynayamıyorum diyorum, oynamıyorum. Mehmet'den davet edeyim bari. Bekliyoruz. Lan. Ben bunu oynamak istemiyorum. Ayrıca hiç de güzel bir görev değil bu. Ben bile o görevimi yapmıyorum. Zorla. Onu da Mehmet Han'la oynuyorum zaten. Mehmet Han iyi oynuyor. Bölüm canı. Bölüm sonu canavarım öyle bir şey. Ah. Çıkamıyorum, oyun dondu.
Bu arada bu da geldi. Çok güzel bir karakter. Sanırım. Allah'ım inşallah kapanmaz. O kadar çektim şu an. Boşuna gitmesini istemiyorum. Evet. Başlıyoruz. İnşallah kapanmaz. İnşallah kapanmaz. Ah, kapanmaz. Ben hangisiyim bunların? İnternet çekmiyordu. Bekle şöyle kalsın. Tabii git şuradan. Uçarım vallahi buradan sağa. Görürsün ondan sonra. Oyun dondu. O beni alır, ben bu oyunu hiç sevmiyorum. Şu haritayı hiç sevmiyorum. Gel. Gel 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 gel. Ya, ben nasıl ölüyorum ya? Bir de Dynamike öldüm. Git şuradan Dynamike. Ben alacağım bunu. Ben alacağım bunu. Beni alamazsınız ki. Beni alırsınız ya da vazgeçtim. Ben kaçıyorum buradan. Lan. 74 canım kaldı. Oyunum donuyor. Al al. Kırdın kırdın. Al. <laughs> Aldın da ne oldu acaba? Atacak o Dynamike. Kule atacak ya. Beynimi yırtasım geliyor bazen. Bunu hiç sevmiyorum, o yüzden takımdan ayrılacağım. Kendi knockout görevimi yapacağım. 2 saat onunla uğraşamam ben Defne yenecek diye. Ben tek hesaplaşma görevim var zaten, onu oynayayım bari. Bıktım, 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 bıktım. Şimdi Pam'ı mı alsam acaba? Ne yapsam? Defne'ye sorayım. Ay, arkadaşlarından çık. Yakında arkadaşlarımın ismini de göstereceğim. Onlara davet de atabilirsiniz. Zaten ismiyle bulma şansınız yok. ID'si gerekiyor sanırım. Evet. Abla azıcık sesini kısar mısın? Bu hangisi? Jesse.
Knockout oynuyoruz. Knockout. <clears throat> Hadi inşallah çekecek. Knockout nasıl oynanıyordu lan? Şimdi hatırladım. <laughs> Ara sıra unutuyorum. Hala. Bak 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 bak. Sen bizi mi öldürmeye çalışırsın lan? Bizi öldürmeye cüret edersin lan Dynamike. Senin gibi Dynamike. Buna Dynamike diyesim geliyor. Aferin Barley'miz öldü. Meftası çıktı onun. Birazdan cenazesine de giderik. Lan sadece ben mi kaldım? Şuraya şunu koyayım bari, ateş etsin, bir şey yapar. Sadece ben yapmayayım yani. O da saldırsın azıcık. Yani hep ben mi çalışacağım? Onlar öndeler. Bunlar niye hemen ölüyorlar anlamıyorum. Git de şuradan Dynamike. Gidin lan şuradan. Ya donuyor. Hiç sevmediğim şey. Oyunun donması. Bunu alırız bence biz Defne. Ya da alamayız. <sighs> Niye hep ben kalıyorum sonra? Çok merak ediyorum bu soru. Ne öleceğim. Kırdım kırdım. Ben öldüm ki. Lan taktı bunlar bize ya. Hiç güçlü bir karakterim yok ki benim. Bir Edgar gelecek. Döv babam döv, döv babam döv. <laughs> Ne yapayım ben yani şimdi? Ben zaten en çok karakterlerini gösterdim. Orada artık ben kupayla alınanları bitirdim sanırım. Kupayla alınan kaç tane kaldı? 300 kupaya gelince bu'yu alıyoruz. 400 4000 pardon 4300 3000 sanırım bu. Evet, 3000 kupaya gelince bu'yu, 4000 kupaya gelince Tikmo ne o bilmiyorum ama 8000 kupaya gelince Emz diye bir tane karakter var. 600 kupaya gelince 8 bit alıyoruz ve 10.000 mi? Bir işte öyle bir kupaya gelince Stu'yu alıyoruz. Bu hiç güçlü bir karakter değil, o yüzden değiştiriyorum. Güçlü aslında bir karakterim yok ya. Dynamike alayım.
İnşallah sesim geliyordur. Mikrofona yaklaşıp konuşacağım. Evet Defne başlat. Dynamike diyorlar. Dynamike. İşte Edgar. İşte bu Edgar. Edgar aslında güzel bir karakter. Sadece kullanamayanlar için mesela ben bunu... Aa, adamı öldürmüşüm ben. Bir yerlere adam saklandı ama. Aha. Onu da ben aldım. <laughs> Ben niye buradayım ya? Çık şuradan. O gittiyse bizim sorunumuz kalmamış demektir. Ki kaldı. Şunu evet ben aldım. <laughs> Mesaj geldi annemden. <laughs> 93 kupadayım. Bence bir kere daha oynayabiliriz. Evet. Çünkü geldiğimde sanırım şu mor yıldız şeklindeki şeyden alıyorum. Ya bir tane daha level atlamış oluyorum ve sanırım ondan alıyorum diye hatırlıyorum. Kesin yenemeyeceğiz ya. Karşıda o bakın şu en baştaki karakter. Aha, bu karakter varsa işimiz bitti bizim. Bu karakter çok çabuk ölen bir karakter değil. Ama güzel bir şeyse güzel demek ki güzel oynuyoruz. Ben hiçbirini vuramadım. Veya vurmuşumdur bilemiyorum ama görmedim. Defne yeni karakterini çok sevdi galiba. Ayrılmıyor. Dynamike. Oyundan da. Adam alttaymış. Onu ben aldım. Haha, sonuncuyu ben aldım. Ha. Evet. 16 kupa aldım. Benim daha çok yolum var. Şuna bak. Aa, az kalmış aslında. Bunu saymazsak bunu zaten alacağız. 1, 2, 3, 4. Aa, 4 şey daha açarsak alıyoruz. Aa. Hiç bakmıyorum ben bunlara. Benim en çok istediğim bu değil.
Bu 8 bit. 8 tane biti var sanırım. Bir de bu. Acaba bu ne? Onu çok merak ediyorum ama sanırım şu üstündeki şu şey var ya. Şu spreyden. Ondan sanırım şey fışkırtıyor. Fışkırtıyor. Karşıda 8 bit var. Allah'ım sen niye bizi bu durumlara düşürüyorsun? Adam yani o kadar ilerlemiş ki 8 bit almış. Düşünün. Ben bile 8 bit alamadım ya. Ben de her tren sinirim bozuluyor. Bu arada Free Fire veya PUBG gibi şeyler yani böyle aslında PUBG oynayamam da. PUBG oynayamam da sadece 8 bit kaldı ya. Sadece bir 8 bit. Yani ben kazandım. <laughs> Oh, ben kazandım. Öyle kalırsın işte. Sen bizi mi kazanacaksın? 8 bitsin ama bitliğini bul bak. Bitliğini bil. Bitliğini bul ne alaka? Yanlış söyledim. Bitliğini bil. Ha öyle kafana göre. Sen burada konuşup şeyi kesemezsin bize. Ne diyorsun? Bana git. Kafasını gönderiyor ya bize. Sanki bize kafası çok lazım ya. Oha sadece ben kaldım. <gasps> Sadece ben kaldım. Hayır. Sadece ben kalmış olamam. Hayır. Sadece ben kalmış olamam. No. No. İngilizce konuşturdum ama. Tek bir el kazanmamız lazım şu an kazanmamız için. Onları vermemiz lazım. Konuşamıyorum. O kadar heyecanlıyım ki konuşamıyorum. O 8 biti alırsak gerisi kolay aslında. O 8 bit çok vuruyor. La kaç kaç. Defne. Ya bir git şuradan. Canım az kaldı. Zaten atış şeyim de doldu. La bir durun la. Defne'yi mi öldürdüler? Yok. 80 canım kaldı. <gasps> Defne onların hiçbirini alamaz. Hem de hiçbirini. Şuna bak, hepsi birden saldırdı ya çocuğa. Eksi 2 yetim ya.
Ağlamak istiyorum. Şuna bak. İnşallah doğru düzgün sesim gelmiştir. Bu açıldı mı? Diyecektim 3 gün 14 saat var. Defne'nin karakterini güzelmiş. Bak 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 bak. Ben Dynamike'la devam. O zaman bir 20 ya da 21 dakika olunca bırakalım. Karşısı bayağı güçlü. Şu buğuyu almayı çok istiyorum. Yani o kadar hızlı atıyor ki. Bak bu da çok güzel. Aslında bu savaşçıların bazıları şeyden çıkıyormuş arkadaşlar. Kutulardan. Böyle savaş kutularından falan çıkıyormuş. Tabi bırakın lan. Oh olamaz. Hayır. Neden? Defne'nin oyunu dondu herhalde. Benimki de donuyor şu an. Git de şuradan. Bak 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 bak. Gördüm seni. Bunun iki canı kaldı. Boyu da alırsak kolay. Zaten sadece bu o kalmış. Defne ona bir zehir atsa aslında daha iyiydi biliyor musun? Diyecektim. Aldık. Bir kere daha kazanmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde lazım. Baba git. Allah'ın delüsü. Deli. Oh. Deli. Deli deli kulakları küpeli. Aa! <gasps> Baktık ya. Neyse ya. Neyse ne yapalım o zaman, istediğim bir tane karakteri seçeyim bari, bekle. Ver. Deneyeyim bari, bunu deneyeyim. Size bununla veda edelim.
Bakın kaç vurduğunu göstereyim şöyle. 540 vuruyor. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bir tane de Edgar ile bir bilgi daha vermek istiyorum. Edgar'ın ultisi kendi kendine doluyor arkadaşlar. Bakın. Hiçbir şeye vurmuyorum. Bakın kendi kendine doluyor. Yani aslında bu da güzel bir karakter. Buradan dışarı çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı, bir de neydi? Heh. Bildirim zilini, bir de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. O zaman hepinize görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Buna bir 5 10 10 iyi 10 10 like. Güzeldir. 10. Zaten 11 aboneyiz bence. Atarsınız yani. Ne yapabiliriz ki? Yani o zaman like atıp kanala abone olup bir de yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Kendinize sağlıklı bakın. İyi bakın.